Evet, devam edelim. Dolar son değer diyelim, eşittir float float dolar yeni değer echo br diyelim. Buradan bu br'yi kopyalarsak daha rahat edeceğiz. Copy, Ctrl C, buraya yapıştıralım. Evet. Echo dolar son değer vardap son değer diyelim. Bakın, integer 3'tü. Float olarak da dönüştü. Yine 3 olarak karşımıza geldi. Yani buradan integer'dan float'a dönüştürmüş olduk. Bunlar integer ve float dönüşümleri. Bunlar standart. Sorun yaşamıyoruz bunlarda. Şimdi bir sonrakinde string'e geçeceğiz. String dönüşümleri. Yine BR yapalım ve string dönüşümlerini anlatalım. String dönüşümleri.